Başka bir yol da yoktu. E, ve o metni imzaladım. Bir ceza davası geçirdim terör örgütü propagandası yapmaktan. Hiçbir zaman da pişman olmadım. İşte ihraçtan sonra artık biraz o entelektüel, düşünsel emeğin dışında daha bedensel bir şey yapmak istedim. Vegan bir mutfak, tamamen bütün ürünler vegan. İnsanlar kadar diğer canlıların da, insan dışı varlıklarında, hayvanlarında yaşam hakkı olduğuna inanıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Şu anda bu ekşi mayalı bir ekmek. Hatta bunu da benim gibi imzacı olan, ihraç edilmiş olan bir arkadaşım sipariş etti. sekiz saatlik bir süreç oluyor ekşi mayalı ekmeğin mayalanma süreci. İlk dört saatini tamamladık. Kendisini dinlenmeye alacağım şimdi. Ben Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde çalışıyordum. Araştırma görevlisi olarak İnsan Hakları Anabilim Dalı'nda. iki bin on Kasım'ında girmiştim. iki bin on yedi Şubat ayına kadar devam eden bir yedi yıllık e, siyasal macerası var. E, hukukçuyum aslında. Okurken de e, hukukla ilgili bir şey yapmak istemedim. Yani daha doğrusu okurken de üç seçenek görünüyordu. Hakim, savcı ya da avukat olmak. Üçünü de istemiyordum zaten okurken de. Hukuk okumak istiyordum yani. E, ama o meslekleri yapmak istemiyordum. Sonuçta üniversite eğitimi meslek eğitimi değildir. Bir ara düşündüm hani stajı aradan çıkarsam mı? Çünkü staj aslında yapardım bir şekilde dursun diye. Nitekim mezun olduktan sonra da başlamıştım. Ee, üniversitedeki pozisyon açılınca yarıda kalmıştı. Sigortalı olmamanız gerekiyor staj yapmak için. Yani öyle bir lüks hayat nerede? Yani bir sene boyunca çalışmamak demek bu. Staj yapan arkadaşların durumu da ortadaydı. Stajlar yarıda kalıyordu. İşte avukatlık yapamayacak gibi görünüyorduk zaten. Öncesinde yani akademideyken de sivil toplumla, kadın hareketiyle özellikle bağ, bağım çok güçlüydü. Hiç kopmayan bir bağdı aslında akademiden öncesine dayanan. Hızlıca insan hakları örgütlerinde, kadın hakları örgütlerinde işte ufak tefek uzmanlıklar olsun, danışmanlıklar olsun, işte proje bazlı bir takım işlerde çalıştım. İşte ihraçtan sonra çeşitli işte ne yapabiliriz diye hepimizin içine düştüğü bir hem yaşam kaygısı Hem akademinin aslında insana çok şey katan ama oradan çıkınca da pek dışarıda e, karşılığı olmayan e, becerilerine nasıl bir kılıf yol buluruz diye hepimiz bir takım arayışlara girdik. Neyse, bu şeylerin içindeyken bir uluslararası sivil toplum kuruluşunda bir pozisyonun haberini bir arkadaşım verdi. Ee, hani benim daha önce yaptığım işlerle çok uyumlu olduğu için e, hem bana benim için iyi olacağını hem o taraf için e, biçilmiş bir kaftan olacağımı e, söyleyerek. Aslında hiç düşünmediğim bir şeydi ama pek çok avantajı da vardı bir yandan. Hani bir maaş, tekrar bir maaşa başlamak, bir yeni bir kariyer. Çünkü öyle bir işe girdiğiniz zaman hani yıllar boyu da oralarda da çalışmak mümkün olacaktı.
Evet.
Ee, aslında çok hayatım boyunca hiç hevesli olmadığım türden bir e, sektöre girmiş oldum. Uluslararası bir sivil toplum kuruluşunda çalıştım. E, iki sene sürebildi. E, çünkü dediğim gibi yani o üniversitenin verdiği ortamdan sonra başka iş ilişkileri içinde tutunmak gerçekten e, zorlayıcı bir süreç oldu benim için. E, kendi alanımda aslında bir şeyler yapıyor olmama rağmen e, bir yandan da hiç de öyle yapmıyormuşum gibi hissettiğim çok an oldu. Artık biraz o entelektüel, düşünsel emeğin dışında daha bedensel bir şey yapmak istedim açıkçası. Bu başka bir şey de olabilir. Spor yapan biriyim mesela. Ee, yani sporla ilgili bir şey de yapıyor olabilirdim. Ee, işte pilates eğitmeni falan da olabilirdim. Öyle düşünceler de geçmişti kafamdan, ne yapacağım ben e, diye. Gerçekten düşünsel bir şey yapmak istemedim. Ne yapabilirim diye düşünürken İşte bir yandan da elimden de hiçbir şey gelmiyor, ne yapacağım ben diye de derken, aa elimden ne geliyor?
Hmm.
Yemek yapmak geliyor. Bunları konuşmaya başladım yakın çevremle. Kendim pişireceğim. Öyle küçük bir yerde başta kafamızdaki. Ben pişireceğim. İşte kendisi de imzacı olan, şu anda da burada ortağım olan, ihraç edilmemiş olan erkek arkadaşımla birlikte zaten hani evde sürekli yaptığımız, insanların da çok beğenerek takip ettiği yemekleri acaba yapıp böyle bir kendime bir iş bulabilir miyim? Kendim nasıl bir iş yaratayım düşüncesinden böyle bir noktaya geldim. Burası denk geldi ve oldu. Aslında daha küçük bir yer düşünürken işte açık mutfağı olsun, tek ben çalışayım, belki işte Özgür de ara sıra yardıma gelsin bana gibi düşünürken öyle olmadı. İyi oldu belki de. Hani burada da bir, bir grupça çalışıyoruz. Daha kolektif bir şey oldu. Herkesin bir yandan işine yarayabilecek, daha fazla insanın ekmek parası kazanabileceği bir yerde oldu. Tabii çıkıyorsa <laughs> kazanıyoruz.
Kazanabiliyor musunuz?
Vallahi tam açıldık. on iki Şubat'ta açıldı burası. Terra Kafe Mutfak. on altı Mart'ta kapandık. Yani öyle olmasaydı bence güzel gidecekti. Yani kazanmak derken zaten benim kişisel beklentim asgari ücret. Yani öyle başladım.
Asgari ücret kazanırsam hani yeterli olur şeyiyle başladım.
Yeterli.
Daha fazlasını başlamadım. Geri kalanında hani daha az çalışmak için, eğer daha çok çıkıyorsa daha az çalışmak için biri daha bizimle birlikte çalışır. Hepimiz daha az çalışırız. Hani böyle bir mantıkla aslında yola çıktım. Şu an o az çalışma hayalinden de çok uzağım. Asgari ücret hayalinden de uzağım. Tamamen bütün ürünler vegan. Şimdi mutfakta çalışan iki arkadaşımız var. Onların yaptığı küçük katkılar da var menümüze mutlaka. Ama onun dışındaki tamamı benim ve işte ortağımın, erkek arkadaşımın evde zaten yaptığımız reçeteler. Hani mutfakta bize destek olan arkadaşlarla birlikte onları çalışıyoruz. Onların katkıları, değişiklik istekleri, önerileri olursa onunla birlikte şekil veriyoruz tariflere. Ve tarifler çıkıyor. Böyle dinamik de bir menümüz var. İşte elimize bir sebze geçerse ondan ne yapabiliriz diye de düşünüyoruz. İşte standardımız var.
Standart değil yani.
Mutlaka her gün olan şeyler var ama onun dışında sıkıcı da olmasın diye, yani memuriyet gibi git gel git gel aynı işi yap, aynı evrak işini, tam ondan kaçmışız bir yerde de. <laughs> Hani bir değişiklik de olsun, hani sıkıcı işler olmasın hiçbirimiz açısından diye bir değişik şeyler de koyuyoruz. Canımız çok sıkıldıysa bir şey yapmayabiliyoruz.
Vegan mısınız?
Veganım.
Ne zamandan bu yana?
Ee, yani tam gününü bilmiyorum ama yaklaşık işte dört yıl diyeyim. Ee, dört fazlası vardır, bir iki ay azı vardır belki, bilmiyorum. Veganım, vegan besleniyorum. Ee, bu da benim için politik, ahlaki, etik bir duruş. Hani sağlık sebebiyle vegan değilim. Ee, daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ama olmadığını bana kanıtlasanız da veganım. İnsanlar kadar diğer canlıların da, insan dışı varlıklarında, hayvanlarında yaşam hakkı olduğuna inanıyorum. Kişisel olarak hiyerarşi ve tahakküme her zaman karşı oldum. İnsanlar arasında da olsa, insanın doğaya ya da hayvana yaptığı tahakküm de olsa bu nedenle veganım. Ee, ama hani araya pandemi girdi vesaire. Ee, çok anladığım hesaplar da değil. İşte kimisi diyor ki yani bu kadarı bile iyi bu dönem için. Kimisi işte böyle dönmez, işte ne kadar direnebileceksiniz. Ortağım hala kamu görevlisi. Ee, onun desteği olmasa muhtemelen iler, ilerletemezdik. Çünkü öyle bir burayı destekleyecek bir birikim yok aslında geride. Yani her şeye rağmen pişman değilim. Ee, çünkü tatmin ediyor beni. Mutluyum.
Evet.
Bir şey var, müdavimlerimiz var, sohbet ettiğim bir sürü insan var gün içinde. Ee, arkadaşlarımızdan da, yani imzacı arkadaşlarımızdan da gelen, düzenli gelen, çok destek olanlar da var.
İmzacıydınız.
İmzacıydım.
Ee, Niye imzaladınız?
İnsan hakları alanında çalışan biri olarak yani katlanamayacağım şeyler oluyordu. Ve ne olduğunu çok tanıdığım, önceden de bildiğim şeyler, okuduğum şeyler tekrarlanıyordu ve buna tanık oluyordum. Önceden okuduğum şeylerin tarihsel olarak hani gözümün önünde canlandığı bir dönemdi. Ee, ve bir şey yapmak gereğini e, duyuyordum. Ama yapılabilecek şeyler de hani o kadar şiddetli bir ortam ki oraya bir müdahalede bulunmak, e, şiddet dışı bir müdahalede bulunmak da pek mümkün görünmüyordu. Yani ya gidip orada gerçekten o işin içine katılacaksınız. Başka bir seçenek de yok gibiydi. Ee, ne yapmak lazım, buna böyle sessiz mi kalacağız gibi düşünürken bir imza metni karşıma çıktı. Üzerime düştüğünü düşündüğüm sorumluluğu yerine getirmeme imkan sağlayacak başka bir yol da yoktu. Ee, ve o metni imzaladım. Hiçbir zaman da pişman olmadım. Düşünüp taşınıp, yani düşünmem taşınmam da şeyden dolayı değil. Ay burada başımıza bir şey gelecek, hiç aklıma gelmedi açıkçası başımıza bir şey geleceği. Ama hani evet yani bunu mu imzalayacağız, şimdi böyle mi rahatlatacağız vicdanımızı falan diyerek e, böyle epey bir düşündüm.
Kararınızı gözden geçirdiniz.
Ama en sonunda bir sürü e, meslektaşımın da değer verdiğim insanın da imzaladığını görüp ve onların da muhtemelen benim gibi düşünceler içinde de olduklarını bildiğim için e, ben de imzaladım. E, dediğim gibi hiçbir zaman pişman olmadım. Bugün olsa gene imzalarım. Başıma bunların geleceğini bilseydim de e, diyelim ki çok insani sebeplerden ilk e, seferde imzalamadım. İkinci seferde mutlaka arkadaşlarımın başına gelen şeyleri görünce imzalardım diye düşünüyorum. Tabii ki bugünden bakınca söylemesi belki daha kolay.
Evet.
Bir ceza davası geçirdim terör örgütü propagandası yapmaktan. Beraat ettim. E, epey sürdü dava.
Evet.
İki sene en azından sürdü.
Evet.
Ee, tabii ki o dönemde onun hayatıma etkileri oldu. Ee, bu çalıştığımı söylediğim uluslararası kuruluşta mesela bayağı bir gizlemek zorunda kaldım aslında kim olduğumu. Ee, bir sigorta girişi yapılmayan bir pozisyondu. Öyle olmasaydı muhtemelen orada da çalışamazdım. Ee, tabii ki anne baba vesaire neyse etraf yakın çevre üzülüyor. Üzüntüsünden de böyle şeyler söyleyebiliyor. Ama çok abartılı tepkiler almadım işte. Çünkü çok ağır şeyler yaşayan arkadaşlarımız da oldu. Hani git defol seni istemiyoruz denen insanlar da oldu yakın çevreleri tarafından. Hani öyle bir şey yaşamadım.
Bu söyleşinin yapıldığı gün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı Türkiye Adalet Bakanlığı'nın davetlisi olarak Türkiye'ye geliyor. Pek çok kişi, insan hakları kurumları, siyasetçi ve akademisyen bir tepki gösterdi A İ H M'e.
Evet.
Siz nasıl bir duygu yaşadınız?
Yani tabii ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile e, o hakimlerle çok hani haşır neşir olduğum bir e, şey oldu, dönem oldu. Yani yedi yıl boyunca aslında hani te- tezim de zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, belli bir grup içtihadı üzerineydi. Daha sonra çalışmalarım da hep mahkeme kararlarının üzerine, onun üzerine kurulmuş çalışmalardı. Dolayısıyla yakından bildiğim bir kurum. E, benim için yani tabii ki tepki göstermesi gereken bir ziyaret ve şey içerik ama çok geç yani artık zaten hiç şaşırtıcı değil. Yani Avrupa İnsan Hakları, Avrupa Konseyi kurumları diyeyim genel olarak organlarının hükümetimizle ya da benzer başka ülkelerin Avrupa Konseyi içindeki bizim hükümetimize benzer başka e, hükümetlerle olan ilişkileri, tepkisizlikleri, e, tepki gösterir gibi yapıp çanak tutmaları falan çok bilinen bir şey benim açımdan. Dolayısıyla beni çok şaşırtan, yaralayan, ah böyle de olur mu ya, biz buradan adalet bekliyoruz, bunlar da böyle yapıyorlar, hiç olacak şey mi falan diyeceğim bir şey değil. Ee, ama tabii ki her fırsatta tepkimizi dile getirmeliyiz bir şekilde.
Üniversite buyurun gelin biz hata yaptık başlayın derse ne yapacaksınız?
E diyecekler bir gün yani üniversite mi der, kim der bilmiyorum, birileri bir özür dileyecek mutlaka. Ee, yani ben dönmeyi düşünmediğim için zaten biraz daha kalıcı işler e, içine girmek istedim yani ilk günden beri aslında tekrar dönmeyi düşünmedim. Çünkü geri dönülecek bir yer kalmayacağını biliyordum. E, Şimdi de geri dönülecek bir yer olduğunu düşünmüyorum. Yani şimdi yeni mezun olsam araştırma görevlisi olmak gibi bir idealim olmazdı. O zaman hani geri dönmeye de gerek yok, gerek yok, gerek yok.